Merhaba arkadaşlar, bugün maket bıçağı incelemeyeceğiz. Hemen Vestel Venus V3 5580 adlı en son çıkartmış olduğu modeli bu jelatinden çıkartıp gözünüzün önünde canlı canlı kutu açma videosu yapacağım. Dilerseniz şu jelatinleri yavaş yavaş kesmeye başlayalım. Jelatinden kurtulduktan sonra her zamanki gibi yine beyaz bir karton kutuyla gelmekte. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir kutuyla geliyor. Yan tarafında V3 5580 modeliyle ve ismi yer almakta. Burada e-mailler yer alıyor. Alt kısma geldiğimiz zaman da ürünün renginin burada gümüş rengi tekno gri olduğunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Kutunun arkasında da gerekli teknik bilgilere yer verilmiş. İşlemcisi MediaTek'in MT6753 kod adlı 1.3 GHz'lik 8 çekirdekli işlemcisi yer almakta. Bunun haricinde üzerinde yine tabii ki Android yer alıyor ve 6.0 Marshmallow'la gelmekte. 5.5 inç bir ekrana sahip ve Full HD IPS bir panel var. Ön kamerası 5 megapiksel, arka kamerası da 16 megapiksel bir sensöre yer verilmiş. Bellek olarak da 16 GB dahil hafızası var. 3 GB RAM'i var. Bu gayet yüksek ve yeterli bir seviyede gibi gözüküyor. Bunun haricinde de 4.5G uyumlu zaten. 3000 mAh pile sahip ve micro SIM'le çalışıyor. Dilerseniz kutuyu açarak devam edelim. Kutuyu açtığımız takdirde direkt olarak karşımıza cihaz çıkıyor. Buradan telefonu elimize aldığımızda tabi pilinin zannedersem içinde yok ya da gerçekten çok hafif bir telefon. Pili takılı değil. Böyle arka kapağı açılabilen bir model. Cihazı inceleyeceğiz. Bunu bu tarafa bırakalım. İçerisinden micro USB kablosu, data kablosu, şarj kablosu çıkmakta. Yine ayrı bir şekilde şarj adaptörü çıkıyor. Böyle beyaz bir ürüne yer verilmiş renge. Kulaklıkları, kulak içi kulaklıkları çıkmakta. Belgeler, kullanım kılavuzu, Vestel Cloud ile ilgili nasıl kullanılacağı ile ilgili bir broşür ve 3000 mAh'lik pil yer almakta.
Pilini de açalım. Böyle pile yer verilmiş. Şimdilik burayı toplamadan önce şöyle ekrandan çıkartalım. Arka kapağı çıkıyor. Şu yan kısımdaki tırnaklı kısımdan takıp çektiğimiz zaman biraz sert yapmışlar. Biraz zorlandım. Plastik olmasından dolayı kırılabileceğini düşünerekten biraz zorlanarak çıkarttığımı düşünüyorum. Böyle bu şekilde arka kısmında lensi, 3 adet led flaşı, sim kart girişi ve micro SD kart girişi yer almakta. Konnektörleri bunu oturttuktan sonra anten kısımları da burada yer alıyor. Kapağı geri çıkarttığımız gibi oturtuyoruz. Arka kapağını çıkarttığınızda bir plastik his veriyor fakat tabii sürekli çıkarıp açmayacağınız için çok böyle bir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. Cihazın arkasında bu kısmı fırçalanmış metal gibi bir yüzey olarak tasarlamışlar. Kenar kısımları da düz plastik. Lens burada yer almakta. Yine dediğim gibi 3 adet led flaşı da burada bulunuyor. Kapağı çıkartmak için kullandığımız tırnak bölgesi burası. Üst kısımda ses çıkışı, kulaklık girişi yer almakta. Ve bunun haricinde infrared, bunda Vestel Remote Control özelliği de var. İnfrared'i yer alıyor ve şarj girişi, data mikro girişi, micro USB girişi burada. Mikrofona alt kısımda, pardon, mikrofon burada, hoparlörde alt kısımda yer verilmiş. Dediğim gibi telefon 5.5 inçlik bir cihaz. Arka kısımda da böyle bir ve Venüs logosu yer almakta. Yine alt kısımda Venüs yazısına yer verilmiş. Dilerseniz cihazı açalım. Bu telefon Vestel'in şu an için çıkartmış olduğu en üst seviye telefon. Yaklaşık 899 TL gibi bir fiyata satılmakta. Ekran çerçeve oranı iyileştirilmiş durumda ve şu ana kadar bence tasarlanmış ve yapılmış en iyi Venüs diyebilirim. %76.6 ekran oranına sahip.
Ve şu andaki kasa tasarımlarına göre bugüne kadar incelediklerimizin arasında bence en iyi oran bu. Ekranın yapısı gereğiyle ikonlar ve ekranın görüntüsü üst cama çok daha yakın. Daha yakın bir şekilde bir his veriyor. Aradaki boşluk hissi pek yok. Bu üst sınıf telefonlarda genelde olan bir özellik. Ona da yer verilmiş. Yine üzerindeki ikonlardan ben açıkçası bu ikon tasarımını Venüs'ün sevmiyorum. Yani bu launcher'ın kesinlikle değiştirilmesi gerekiyor. Çok kaba ve büyük ikonlar kullanılmış. Ama tabii Android'in vermiş olduğu avantajlardan dolayı Nova Launcher gibi bir launcher yükledikten sonra istediğiniz ikon paketin üstüne kurma imkanınız var. Bunun haricinde anlatmak istediklerimin haricinde neler var onlardan bahsedeyim. Bu telefonun en büyük özelliklerinden bir tanesi Vestel'in V Market'in içerisinde yer almış olan yerli uygulamaları. İşte bunun içinde eski bu eski takvimlerdeki gibi bir yapıya sahip bir uygulaması var. Zil sesleri işte tamamen Türkiye'ye özgü Anadolu'dan ezgilerle yer almakta. Bunun haricinde duvar kağıtları da keza o şekilde tasarlanmış. Tamamen Türkiye için tasarlanmış bir telefon. En önceki tercih edilmesi gereken özellik bu. Onun haricinde telefonun hafifliği gerçekten iyi. 3000 miliamperlik yapısı, yani pil ile beraber ve tasarımıyla beraber yapısı oldukça güzel. Eldeki tutuş hissi gerçekten başarılı. Burada yan kısımda power tuşu yer almakta ve ses açma, kapama, kısma tuşları da bu yan tarafa yerleştirilmiş. Bazı Android telefonlarda ikisi yan yana üst üste olabiliyor. Bunu bu şekilde tasarlanmış. Benim eleştirebileceğim noktalar arasında birincisi micro USB girişinin yukarıda oluşu biraz benim için, benim kullanım açımdan sorun teşkil edebilir. Ama bazen de bazıları için de iyi olabilir. Mesela kablonun alttan gelip de şarj edildiği durumlarda zorluk çıkarsa da buradan dönen kablo. Bunda eğer bu taraftan geliyorsa bilgisayarınıza vesaire takılıysa kullanımda da kolaylık sağlayabilir. Yani kişiden kişiye değişir ama benim açımdan pek avantajlı gelmedi orada olması. Öndeki kamera 5 megapiksellik bir kamera yer alıyor. 16 megapiksellik kamerasının da oldukça başarılı olduğunu çeşitli incelemelerde okudum ama maalesef şu an için vakit darlığından dolayı size herhangi bir kamera testi yapmam söz konusu değil. Kesinlikle şu ekran gövde oranına tekrar bahsetmek istiyorum ve bence çok başarılı olmuş. Hani kenar çerçevesinin bu kadar dar oluşu Beklentilerin bence üstünde bir başarıyı sergiliyor. Fiyatından dolayı da kesinlikle tercih edilebilecek bir ürün. Vestel'in yalnız bu teknoloji dünyasında biraz sıkıntıları var. Şimdi bu 1000 lira altı telefonlar, giriş seviyesi ya da orta seviye telefonlarda birçok ürün mevcut. Bunların yanında işte tekrar sayacağım gibi General Mobile var. İşte Lenovo'nun bazı modelleri var. Huawei'nin de var tabii çeşitli modelleri. Bir de Vestel'in bazı çıkan haberlerden dolayı kadrolu düşman karşıt bir kesimi var. Oldukça ciddi bir şekilde karşıt duruyorlar ama bir tarafta da sevip kullanmak isteyen, tercih edenler oluyor. Bir kere her zaman böyle bunu sanki ellerinde bir koz geçmiş gibi söyleyenler, bu telefon Türk malı değil, işte Türkiye ile ne alakası var, işte milleti kandırıyorlar. Tamam, doğru, bunun birçok ürünü çift set dahil olmak üzere yurt dışında, Çin'de, Uzak Doğu'da üretiliyor. Zaten herhangi bir her ülkenin teknoloji üretimi söz konusu değil. Yani mikroçip olarak Türkiye olarak biz bu şekilde rağbet görmüş ürünleri üretemiyoruz. Bu maalesef bir gerçek. Ya da kabul görmüş böyle bir teknoloji standartımız yok dünyaya kabul ettirdiğimiz. Bu utanılacak bir durum mudur? Evet, Türkiye açısından utanılacak bir durumdur ama Vestel'in bu telefonu sanki şeymiş gibi, chipsetinde biz yapmışız gibi bir şey söylemiyor. Tamamen tasarım Manisa'da gerçekleştiriliyor ve burada montajlanıyor. Ve sonuç olarak da her türlü üründe de paneller vesaire, işte bütün dünya genelinde panel üreticileri belli. Bunları gidip de ekstra bir durum söz konusu pek olmuyor maalesef. Telefonla ilgili başka söyleyeceklerim konusunda 899 liraya bence alınabilecek cihazlar arasında mantıklı bir seçenek. Özellikle işte Vestel'in geliştirmiş olduğu, yani bu üçüncü versiyon telefon ve bence giderek iyileştiğini söyleyebilirim. Özellikle şu önden görünüşte ekran çerçeve oranı gerçekten ve gerçekten ortalamanın üstünde bir yapıda. Eleştirecek ürün, yani eleştirecek tarafları varsa benim bir Türk vatandaşı olarak eleştirebileceğim bazı şeyler var. Örneğin şu öndeki Venüs yazısı bence olmaması gerekiyor. Çoğu kaliteli telefonda önde herhangi bir marka ibaresine yer verilmiyor. Bence bundan bir an önce vazgeçilmeli. Onun haricinde şimdi tamam, giriş yapıyoruz. Piyasaya uygun fiyatlara güçlü telefonlar piyasaya sunuluyor. Bunda hemfikiriz fakat bir yerden bence bir sıçrama noktası, bir rampa olarak kullanılması gerekiyor. Buradan Vestel'deki yetkililer dinliyorsa beni, umarım bu tip şeylere kulak asıyorlardır. Çünkü en önemlisi ya bir kameradan, yani sonuç olarak Türkiye pazarı olarak tamam yerli vesaire Vestel'in bilinirliği kullanılıyor ama bunu evrenselleştirmek açısından, yani ulusal küresel bir satışa Cezbetmesi açısından ya gerçekten çok kaliteli bir kasa malzemesi kullanılabilir. Hani metal, alüminyum vesaire. Ama maliyetler artacaksa ya da daha iyi bir kamera, hani bu efsane bir kamera. Yani bir tane çıkış noktasında çok iyi olmalı ki bence piyasadaki birçok benzer rakibini geride bırakabilmesi için. Bu fiyat aralığında alınabilecek cihazlar arasında bence iyi bir tercih. Bu cihazla ilgili söyleyebileceklerim şu an için bu kadar. Yaklaşık olarak Antutu'dan aldığı puanlar yaklaşık 38.000 civarı bir puan almakta. Konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.